Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda 47 kilogram iki tur eleme maçları devam ediyor. Mehmet Faruk Ceyhan İstanbul, Mustafa Efe Sangur Adana. Evet, Mehmet Faruk Ceyhan, Mustafa Efe Sungur. Mavi köşe 1-0 öne geçti. Evet, kırmızı köşe Mehmet Faruk Ceyhan durumu 3-1 yaptı. Geleceğin milli takımı buralardan yetişiyor, görmüş olduğunuz gibi Türkiye Şampiyonası'ndan. Evet. İlk maç.
Sevgilim de yanımda da.
Mavi köşe, evet mavi köşe 3 puan aldı.
4-3 oldu maç.
4-3 oldu değil mi hocam? 4-3, evet.
Evet.
4-3. 26 saniye var bakalım.
Evet.
Değişecek mi şimdi?
Evet, şu anda değişti. Evet, değişti.
Evet, evet, evet değişti.
Kırmızı köşe 3 puan daha aldı. Evet, ikaz geldi antrenöre. Söyle bunları da. <laughs> Evet, durum 6-4 oldu.
6, evet 6-4 oldu kırmızı.
Evet.
Evet, 6 kırmızı köşe.
Evet. Bir... Hocam oturun. Kaldıracak en son.
52 daha başlamadı. Ben de bekliyorum. Sporcumuz var 52'den. Değerli izleyicilerimiz, 52 artı 52 daha başlamadı. Bilginiz olsun.
Evet, durum.
Evet, kırmızı köşe bir yuko aldı. Maç 7-4 oldu. Evet. Çok heyecanlı geçiyor. Son 4 saniye.
Hakikaten evet, ippon 10'a 4 oldu.
Evet, ippon aldı.
10'a 4, evet. Hadi bakalım.
Evet, çok heyecanlı bir maç.
Evet, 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 evet. Evet.
Tribünde herkes alkışlıyor. Evet.
Ömer Kılıç hocamızı duyuyorsunuzdur. Evet. 10'a 4. Evet, İstanbul 10'a 4 maçı kazanmış oldu.
Evet, maç bitmiştir.
Tekrar birlikte olacağız. Evet, devam ediyor. Bakalım, bakalım. Evet, Taner Erol hocamız. Evet. Gruplara bakalım şimdi. Evet, bakalım, bakalım, bakalım. Gruplara şimdi bakalım. 42 kilogram 2010 doğumlu Bay Kumite devam ediyor. Sivas'tan herkese selamlar. Kırmızı köşe İzmir, mavi köşe Sakarya. Daha 52 başlamadı değerli izleyiciler. 52 başlamadı. 52 artı 52 daha başlamadı, bilginiz olsun. Kaçıncı maçıydı? Evet, ikinci turdu demin. Şu anda izlediğiniz zaten ikinci tur devam ediyor. Şu anda burası 42 kilogram. 2010. 42 kilogram. Evet bakalım. Görüyorsunuz heyecanı. Bayağı bir heyecan da var hakikaten. Türkiye Şampiyonası kolay bir şey değil tabii ki.
Şu anda 3-0 önde devam ediyor. Kırmızı köşe İzmir. 4-0 yaptı. Son 28 saniye. İzlemiş olduğunuz maç 42 kilogram Bay kumite. Durum 5. Evet, görüyorsunuz, bakalım. Heyecana bakın. Evet.
Rahat ol. Rahat ol. Dolaş dolaş durma, atak yap. Dolaş. Dolaş. Bir anda.
Evet bakalım. Evet, cezaya çevirdi. Hafif temas var demek ki.
Dolaş dolaş. Bir anda. Bir anda bir anda. Elini kaldır. Dolaş. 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 Rahat ol. Dolaş. Dolaş.
Evet. 5-0 İzmir sporcu bu kırmızı köşe kazandı.